Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tarif vereceğiz. Güzel bir yaz günlerinde vazgeçemeyeceğiniz muzlu süt tarifi vereceğiz. Muzlu süt tarifine direkt girmek istemedim. Elimizde Fakir'in e, buz buz kırıcı robotu var. bir nokta iki litre kapasiteye sahip olan robotumuz var. Bunun tanıtımını ve özelliklerini ilk videolarımızda bulabilirsiniz. Yukarıya sağa sola herhangi bir yere bırakmıyorum. İzlemek isteyen varsa kanalın aşağısına gelsin, oradan bulup izleyebilir. Şimdi gelelim konumuza. Şu an burada yanında sütümüz kaynıyor. Süt, muzlu süt tarifi vereceğiz. Muzlu süt tarifinde sizlere neler öneriyorum, nelerden bahsediyorum. Evet, bizim kullanmış olduğumuz muzlu süt tarifinde olsun, atom tarifinde olsun, inek sütü, yani markette pakete girmemiş olan diğer e, satın alma süt kullanıyoruz. Sizlere de tavsiyemiz kaliteyi ağzımızda bırakan lezzetin daha da güzel olabilmesi için bu şekilde satın alıp kendiniz kaynatırsanız daha güzel bir kalite ortaya çıkıyor. Elbette şart mı? Şart değil. Eğer ki imkanlarınız varsa bu şekilde satın alıp evinizde kaynatırsınız. Bu şekilde muzlu süt ve atom tarifini yaparsanız daha güzel, daha kaliteli bir içecek elde ederiz. Şimdi sütümüzü ocağımıza koyduk. Sütümüz kaynamaya başladı. Sütümüzü kaynamaya başlamadan önce neler yaptık? Öncelikle birkaç bilgi vereyim size. Ondan sonra muzlu süt tarifimize geçelim. Sütümüzü ocağımıza koyduktan sonra içerisine bir tane çay tabağı koyuyoruz. Çay altlığı koyuyoruz. Bu altlığı niye koyuyoruz sütümüzün içerisine? Süt kaynamaya başladığı zaman tıkır tıkır, bakın şu anda da aynı sesi yapıyor. Tıkır tıkır ses yapsın, bize mesajı ulaştırsın. Biz sürekli bu sütün başında bekleyemeyiz. Ne zaman kaynayacağını da bilmediğimiz için bize bir haberci olarak içerisine bir tane tabak bırakıyoruz. Tabak tıkır tıkır ses yapmaya başladığı zaman sütümüz kaynamış demektir. Altını kısıyoruz çünkü fazla açmış olursak süt taşma ihtimali artar. O yüzden kısık ateşte kaynatmaya başlıyoruz. Peki sütümüzü kaynatırken neye dikkat ediyoruz? Burada diğer bir nokta daha önemli. Sütümüzün içerisinde su varsa bunun buharlaşması için sütümüzü şu şekilde karıştırırken, güzelce sütümüzü bu şekilde karıştırırken şu şekilde biraz savutturuyoruz. Bakın bu ne yapmamızı sağlıyor bizim? Bunun amacı ne? İçerisinde su gibi herhangi bir madde varsa, su, su maddesi varsa içerisinde suyun buharlaşmasını, sadece sütün kalmasını sağlıyor. Arada bu şekilde şu kepçe yardımıyla güzelce sütümüzü bu şekilde yapıyoruz. Aynı zamanda da sütümüz kaynıyor. Sütümüzü şimdi güzelce kaynatacağız. Ardından soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra size iki tane tarif vereceğim. Bir tane tarifim buzlu sütten yapılmış muzlu süt. Diğer bir tarifim buzlu sütten yapılmamış normal soğuduktan sonra yapacak olduğumuz muzlu süt tarifi. Sizlere iki tane efsane bomba gibi tarif vereceğim. Yaz aylarına girmiş bulunmaktayız. Artık yaz geldi diyebileceğimiz aylar geliyor. İçimizin ısındığı, yandığı dönemlerde bizi ferahlatacak, bizi serinletecek bir e, sizlere tarif vereceğim. Bu tarifleri uyguladığımız takdirde hem lezzetiyle ağzımızın lezzeti yerine gelmiş olacak, hem de içimizi serinletmeyi başarmış olacağız. Evet, sütümüzün yaklaşık bir on dakika kaynattık. E, istediğimiz kıvama ulaştı. Şimdi altını kapatacağız sütümüzün, ardından soğumaya bırakacağız.
Evet dostlar, sütümüzü soğuttuk. Bir gün dolapta beklettik. Şu şekilde bidonumuza koyduk. Şimdi size muzlu sütümüzün birinci tarifine başlıyoruz. Bu verecek olduğumuz birinci tarifte hangi malzemelerimiz var onlara değinelim. Bu bizim verecek olduğumuz birinci tarif sekiz yüz milim sütle yapılacak olan bir tarif. Bizim e, şu görmüş olduğunuz robotumuzun haznesi bin iki yüz milim sıvı alma kapasitesinde. Bizim işlem yapacak olduğumuz robot Fakir Sportik e, sürahi blenderımız. Bu blenderımıza ait inceleme videomuz önceki videolarımızda var. Merak edenler, kullanımını, özelliklerini merak edenler o videolardan bakıp gerekli bilgi edinebilirler. Şimdi gelelim muzlu sütümüzün içeriğine. sekiz yüz milim soğuk sütümüz var. dört adet muzumuz var. Şurada isteğe bağlı şu damla çikolata var. İster seviyorsanız atabilirsiniz, istemiyorsanız atmayabilirsiniz. Şurada bir balımız var, bir de dondurmamız var. Bu tariflerden birinci tarifimi vereceğiz. Şimdi ikinci tarifimiz için yapmamız gereken şeyi anlatacağım size. Şu e, pişirip hazırlamış olduğumuz sütümüzden buzdolabı poşetine koyuyoruz. Bu buzdolabı poşetine koyduğumuz sütü buzluğumuza atıyoruz. Orada iki saat bekledikten sonra sütümüz yarı donmuş halde, yarı sıvı halde olacak. Bununla da bir tarifimiz olacak. Bu da bir, bundan sonra size vereceğiz. Bu da diğer tarifimiz. Orada sütü dondurmamız gerekiyor. Oradaki farklılıklardan bir tanesi bu. Şimdi buna geçiyoruz. sekiz yüz milim sütümüzü sürahiye dolduruyoruz. Evet, sekiz yüz sekiz yüz elli milim isteğinize göre ayarladık. Sütümüzü koyduk. Şu an burada sekiz yüz elli milim süt var. Sütümüzü koyduktan sonra sıra muzlarımızı koymaya geliyor. Muzlarımızı güzelce sütümüzün içerisine bırakıyoruz. Burada yaklaşık dört adet muzumuz var. Şurada küçük bir muzumuz var. üç, üç buçuk, dört adet diyebiliriz. dört adet muzumuzu koyduktan sonra bir yemek kaşığı şu şekilde damla çikolatamızı koyacağız. Onu koyduktan sonra ardından şuradan iki yemek kaşığı dondurmamızı alacağız. iki yemek kaşığı dondurmamızı koyduk. iki yemek kaşığı dondurmamızı koyduktan sonra iki yemek kaşığı balımızı ekleyeceğiz. Balımızı ekledikten sonra sürahimizin ağzını güzelce kapatıyoruz. Şu şekilde kapatıp emniyetini sağlıyoruz. Ardından sürahimizi güzelce robotumuza yerleştiriyoruz. Burada tık diye bir ses gelecek, ona dikkat edelim. Emniyetini açalım. Şu şekilde çeviriyoruz. Evet, ardından karışımımızı güzelce karıştırıyoruz. Evet, robotumuzda güzelce karışımını gerçekleştirdik. Şimdi karışımlarımızı bardaklarımıza alıyoruz. Şöyle yakından gösterelim size. Çok güzel hem köpüklendi.
Tam olarak şu koymuş olduğumuz sekiz yüz milim sütten elde ettiğimiz karışım şu şekilde büyük su bardaklarıyla dört bardak elde ettik. Evet, şimdi sıra geldi tadım testine. Bakalım tadı nasıl olmuş? Sizlere bu videoyu atmamızı sağlayacak kadar güzel ve kaliteli olmuş mu? Yoksa bu videoyu yayınlamayacağız mı? Testini yapalım. on üzerinden on verecek kadar gayet güzel olmuş. Çocuklarımıza sütü sevdirmek, sütü daha fazla tüketmemizi sağlayacak kadar güzel olmuş. Biz bu sütü bir gün dolapta beklettik. Bu şekilde soğuk oldu. Bir de yaz günlerinde böyle içimiz yanar, yani böyle sanki buzu yesek o da hemen içimizdeki yangının geçmeyeceği aylara geleceğiz ilerleyen zamanlarda. İşte orada da buzlu sütle bunu yapacağız. Şimdi de sizlere o tarifi vereceğim. Evet dostlar, şimdi sıra geldi ikinci tarifimize. İkinci tarifimizde ne yapmıştık? sekiz yüz milim sütümüzü buzluğumuza koyduk. Buzlukta yaklaşık iki buçuk üç saat durduktan sonra çıkarttık. Sizlere daha net gösterebilmek adına geniş bir kaba aldım. Şöyle yakından göstereyim size sütümüzün son halini. Bakın yarı süt, yarı buz halinde şu anki malzememiz, sütümüz bu hale, bu kıvama geldi. Buradan biz buzluğumuzdan çıkarttık. Şimdi bununla işlemimizi yapacağız. Yine aynı işlemi yapacağız. Burada bir noktaya değinmek istiyorum. Biz tatlandırıcı olarak bal kullanıyoruz ama velev ki elinizde bal yoktur veyahut da o an istediğiniz canınız muzlu süt çekti. Elinizin altında bal bulamadınız, onun yerine şeker kullanabilirsiniz. Peki kaç kaşık şeker atacaksınız? Bu sizin ne kadar şekerli sevip sevmediğinizle alakalı. Ortalama dört beş kaşık attığımız, dört beş kaşık yemek kaşığı atacağımız bir şeker bunun için yeterli tatlandırmayı elde etmemizi sağlayacaktır. Eğer ki velev ki böyle bir durum olursa da şeker kullanabilirsiniz. Biz yine balı tercih edeceğiz. Şu an bizim elimizin altında bal mevcut. Balın vermiş olduğu aroma, kıvam, oradaki e, sütle muzun arasındaki o birleştirici bütünlük daha güzel, daha bir lezzetli geldiği için ben burada bal kullanacağım. Bunlar da tercihe kalmış, değerlendirebilirsiniz. Buzlu sütümüzü şimdi güzelce robotumun içerisine alacağım. Ondan sonraki işlemlere devam edeceğiz. Evet, buzlu sütümüzü sürahimize ekledik. Ardından muzumuzu ekleyeceğiz. Yine burada dört adet muz kullanıyoruz. Şimdi burada aldığımız muzların boyutu değişkenlik gösterebiliyor. Siz ithal muz aldıysanız boyutu daha büyükse üç adet kullanabilirsiniz. Şu an benim elimde olan muz yerli muz. Boyutu biraz daha küçük olduğu için dört adet muz kullanıyorum. Siz bunu kendi damak tadınıza göre istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde muzlarımı güzelce ikiye bölüp onu da güzelce bırakıyorum içerisine. Evet, muzumuzu ekledikten sonra yine iki yemek kaşığı balımızı güzelce ekliyoruz. Evet dostlar, balımızı da ekledik. Şimdi sürahimizin kapağını kapatıp güzelce çalıştıracağız.
Evet dostlar, buz kırma özelliğine sahip olan robotumuzda gayet güzel şekilde karışımımızı gerçekleştirdik. Şimdi bardaklarımızı alacağız. Evet, bardağımızı aldık. Şimdi bakalım tadı nasıl olmuş, bir kontrolünü yapalım. Soğukluk açısından, yani yaz günlerinde gerçekten efsane bir tat. Ama burada şunu söyleyeceğim. Şu an bu benim çok fazla şekerli sevmediğim için iki kaşık bal attım. O şekeri de ona göre. Eğer ki siz bu tarz şekerli, şekerli istiyorsanız siz kesinlikle üç veya üç buçuk kaşık bal atın veyahut da balı çok fazla atmayıp şeker kullanmak istiyorsanız da en aşağı bir dört beş yemek kaşığı şeker kullanmanız gerekiyor. Bunu da dipnot olarak ekliyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.